Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitab-ı Tevhid an Aişe radıyallahu teala anha seluhu li eyyi şeyin yasna'u zâlike. Fese'eluhu fekâle li'enha sıfatur rahmani ve ene uhibbu en akra biha. Fekâle akhbiruhu innallâhu yuhibbuhu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Tevhid kitabına geldik arkadaşlar. Aişe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerif radıyallahu anh'a. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kimseyi sahabe-i kiram efendilerimizin başına kumandan olarak tayin etti ve onları bir seriye, müfreze olarak bir cihata gönderdi. Ve orada o kumandan namaz kıldırırken mutlaka İhlas suresiyle namazı bitirdi. Bunu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip söylediler. Ya Resulallah, bu kumandanımız işte başımızda namaz kıldırırken hep İhlas suresiyle namazı bitirdi. Bu şekilde İhlas suresini hep okudu gibi kendisine söylediler. Efendimiz'e söylediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Seluhu, ona sorun. Di eyyi şeyin, hangi sebeple yasna'u zalik. Bu şekilde hangi sebeple yaptı? Fese'eluhu, onlar da gittiler sordular. Niçin böyle yaptın? Fekale, o da dedi ki lienneha, bu İhlas suresi sıfatur Rahman, Rahman Teala'nın sıfatıdır. Mevlamızın biliyorsunuz İhlas suresi arkadaşlar, Rabbimizin tekliğini, birliğini, vahdaniyetini, ondan sonra ve sıfatlarını, doğurmadığını, doğrulmadığını, kendisine bir denk, şerik ve nazır olmadığını ifade eden kısa ayet-i kerimelerle çok mana ifade eden bir mübarek bir suredir. Ve ene uhibbuhu ve ene uhibbu en ekra biha, onu okumayı onun için ben çok seviyorum diye haber verdi. Fekale, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki ahbiruhu, ona haber verin, söyleyin ki innallaha, muhakkak Allah, yuhibbuhu, Allah da onu seviyor buyurdu. O ki İhlas suresini Allah'ımızın sıfatlarını anlattığı için, Allah'ımızı bize tanıttığı için, sevdiğinden dolayı okuyor, Allah da onu seviyor. Şimdi arkadaşlar, tabi İhlas okuma konusunda çok hadis-i şerifler var. İhlas suresinin fazileti hakkında çok hadis-i şerifler var. Ve onun faziletini bilip amel etme konusunda da çok teşvikler var. Ama şu anda içerisinde bulunduğumuz Recep-i Şerif ay olması hasebiyle de ayrıyeten bir fazilet daha var arkadaşlar. Recep-i Şerif içerisinde İhlas suresini okumanın daha da katlanan fazileti var. Onun için gayret edelim. Kul Habibim söyle.
Yani soruyorlar Rabbimizden soruyorlar ya. Huve o Allah, Allahu Allah'tır. O zat, sordukları zat Allahu Allah'tır. Ehadun tektir. Yani ikinin yarısı birdir anlamında değil, şeriki ve naziri olmaması bakımından kendisine bir benzer, leyse kemisli şey. Ona bir benzer yoktur. Hiçbir şeye benzemez. O bakımından tektir. Allahu Allah, Es-Samedu samettir. Ne demek? Herkes ona muhtaçtır. O kimseye muhtaç değildir. Hiçbir kimse ibadet etmese, kimse namaz kılmasa, kimse Recep-i Şerif'e ne bileyim tazim etmese, kimse ne bileyim Rabbimizin üstün bildiği, üstünlük halk ettiği şairine tazim etmezse Mevla Teala'nın bir şeyi eksik olmaz. Çünkü bu onlara tazim eden ve men yuazzim şairallahi fe inneha min tekvel kulub buyuruyor ya Rabbimiz. Her kim Allah'ın şairine, Allah'ımızın değer verdiği şeylere, değer atfettiği, halk ettiği şeylere yani demektir. Tazim ederse muhakkak o kalbinin takvasındandır. Ben onu müttakilerden sayarım diyor Rabbimiz. Dolayısıyla arkadaşlar böyle yapmasa, hiçbir kimse yapmasa Allah bir şey kaybetmez. Mevla Teala bir şeyden eksik olmaz. Dolayısıyla herkes tazim etmeye muhtaçtır. Herkes tekbir etmeye muhtaçtır. Herkes takdis etmeye muhtaçtır. Herkes tahmid etmeye, hamd etmeye muhtaçtır. Herkes ibadet etmeye, namaz kılmaya muhtaçtır. Arkadaşlar bu ibadetler Allah'ımız bu ibadetlerimize muhtaçtır diye yapmıyoruz. Haşa ve kella. Biz Allah'ımıza ibadet etmeye muhtaç olduğumuz için yapıyoruz. Bunu böyle bilmeli ve bu ibadetleri seve seve yapmalı. Allah başta bu anlatan kardeşinize, sonra size, hepinize, hepimize nasip eylesin. Amin. Lem yelit, o Allah doğurmamıştır. Velem yulet, doğurulmamıştır. Velem yekun lehu küfüven ahad, ona hiçbir kimse denk olmamıştır. İsa aleyhisselam, Üzeyir aleyhisselam, melekler Allah'ın kızları, oğulları değildir. Meryem validemiz haşa ve kella Allah'ın hanımı değildir. Ondan sonra Rabbimizin anası babası haşa ve kella yoktur. Mevla Teala'nın varlığı kendi zatındandır. İşte vücut, kıdem, baka, vahdaniyet, muhalefetün, havadis, kıyam bi nefsi, hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin hep Rabbimizi anlatan sıfatlardır arkadaşlar. Bunları iyice bellemeli ve çoluk çocuklara belletmeli arkadaşlar. Rabbimizi şöyle öğretmeli küçük çocuklara: Allah birdir, yani bir tanedir manasında olan bir kelimesini kullanmamalı da tektir demelidir. Hiçbir şeye benzemez, hiçbir şeye muhtaç değildir.
Biz ona muhtacız, biz ona ibadete muhtacız diye anlatmalıdır. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hakkıyla Rabbimizi takdis etmeyi, tenzih etmeyi, tesbih etmeyi, ona hamd etmeyi, şükretmeyi ve onun rızayı şerifini tarafımıza celbetmeyi Allah hepimize ikram eylesin. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz yanlış işler yapmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Çoluk çocuklarımız da bu tevhid üzere, bu iman üzere yaşamalarını ve bu şekilde iman ile hepimizin hep beraber yaşadıktan sonra uzun bir ömür, hayırlı, bereketli, afiyetli bir ömürle beraber son nefesimizde de imanla Rabbimize kavuşmayı hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.